Kahramanın yolculuğu sürecinde yazarın isteğini kahramana yüklediğinden bahsettik. Her insanın bir isteği vardır ve bu istek aslında yolculuğumuzun motorudur. Fakat ne istiyoruz? Neye ihtiyacımız var ve bu isteklerimize nasıl ulaşabiliriz? İşte kahramanın yolculuğunun bize kazandırmak istediği bilgi de budur. Çünkü öncelikle ne istediğimizi anlamamız gerekir. Kahramanın yolculuğunun belirleyicisi istektir, ikincisi ise engellerdir. Kahramanın psikolojik sorunları olabilir, fiziksel problemleri olabilir, aşması gereken içinde ve dışında belli bir problemi vardır. İşte isteğin peşinde yapılan bu yolculuk bu problemlerin aşılmasını da, bu engellerin aşılmasını da kahramanın karşısına getirecektir. Kahramanın yolculuğu ve hayatımız arasındaki bağlantıya baktığımızda senaryonun yazarı kimdir sorusunun cevabında artık yazar olmadığımızı biliyoruz. Eğer biz yazar değilsek, içinde bulunduğumuz filmin senaryosunun yazarı kimdir sorusunun cevabında yaratıcıdan bahsedebiliriz. Peki yaratanın isteği nedir? Ya da evrensel oyunda insandan beklenen nedir sorusuna baktığımızda yine bu alandaki araştırmaları gözden geçirmemiz gerekir. Dini kaynaklara ya da mitolojik hikayelerin bize anlattıklarına baktığımızda yazarın, yani evrenin yaratıcısının, yaşam oyununun bizden beklediği şey kendimizi tanımamız, kendimizi bilmemizdir. Kendimizi bilmek söz konusu olduğunda insana baktığımızda dört yapıdan bahsedebiliriz. İnsanın bedeni, zihni, duyguları ve sonunda ruhu. Ben kimim sorusunun cevabını bu dört basamakta adım adım cevaplayabiliriz. Kahramanın yolculuğunda isteğin yürütücü enerji olduğundan bahsettik. Fakat isteklerimizi belirleyen şeyler nelerdir diye sorduğumuzda karşımıza Maslow, yani ihtiyaçlar hiyerarşisi çıkmaktadır. Maslow'a göre insanın fizyolojik ihtiyaçları, güven ihtiyacı ve kendini gerçekleştirmek gibi farklı ihtiyaçları vardır. İşte kendi yaşam senaryomuzda, kendi filmimizde nerede olduğumuzu ve isteğimizin ne olduğunu belirleyen şey şimdi ve burada sahip olduğumuz ihtiyaçlardır. Bu ihtiyaçlar hikayemizin nereye gideceğinin ana unsurlarıdır.
Kahramanın yolculuğunda ihtiyaçlarını anlayan birey bu maceraya atılmaya başladığında karşısına belli başlı engeller çıkacaktır. Bunun için ne istediğini bilmesi gerekmektedir. Ne istediğini bilen bir kahramanın karşısında engeller çıkacak ve bu engellerle yapmış olduğu mücadele sonrasında isteğine ulaşacaktır. Fakat bu engelleri nasıl aşabilirim sorusunun cevabının süreç içinde verilmesi gerekir. Bir oyuncu olarak ya da bir yönetmen olarak bir metni elime aldığımda bakmam gereken ilk şey bu oyunun ne anlattığıdır. Yani hikayenin gerçekte verdiği mesaj nedir sorusunu bulmam gerekir. Bir kahramanın yolculuğunda kahramanın ne istediğini anlamak, o kahramanla özdeşlik kurmanızda ve kahramanın önüne çıkan engelleri aşmak için ne tür mücadeleler vermek zorunda olduğunuza dair size bilgiler verir. Kahramanın yolculuğunda iki büyük ihtiyacı vardır. Birisi isteğine ulaşmak, diğeri problemini çözmek. İsteklere baktığımızda ise genel arzu dediğimiz kahramanın bütün yolculuğu boyunca ulaşmak istediği bir arzuyu, hedefi, amacı anlatır. Kahramanın yolculuğundaki basamaklardan geçerken ki sahnelerdeki küçük arzuları, küçük istekleri ise onu bu genel arzuya taşıyacak olan tuğlaları döşeyecektir. Yaşam amacını bilmeyen ve yaşam amacını bilmeden yaşayan bireyler gerçek tatmine ulaşamayacaklardır. Eğer yaşam amacımızı, neden burada olduğumuzu biliyorsak ve hayatımızdaki küçük amaçları buna göre inşa ediyorsak ne yaparsak yapalım gerçekten tatmine, mutluluğa ve huzura ulaşmak çok daha kolay olacaktır. Kahramanın yolculuğunun detaylarını öğrenebilmek adına birlikte filmleri inceleyelim istiyorum. Brad Pitt'in başrollerinde oynadığı Truva filmine baktığımızda karakterimiz eski dünyanın en büyük savaşçılarından biri olan Akileus'tur. Akhilleus Yunanistan'ın en büyük savaşçısıdır. Ölümsüzdür ve herkesin beraber savaşmak istediği bir karakterdir. Spartalılar ve Truva arasındaki savaşa liderlik edeceklerden birisi de kötü kral Menelaus'tur. Akhilleus Menelaus'un yönetiminde savaşa gitmek istememektedir. Fakat arkadaşı Odysseus eğer o savaşa katılmazsa Spartalıların yenileceğini ve bunun büyük bir hezimet olacağını söyler. Akhilleus savaşa gidip gitmeme noktasında kararsızdır ve su perisi olan annesini ziyaret eder.
Annesi Akhilleus'un geldiğini gördüğünde uzun zamandır bu anın gelmesini bekliyorum der. Çünkü annesi Akhilleus'un yaşam amacının ne olduğunu ve doğum amacının ne olduğunu bilmektedir. Akhilleus annesinin yanına gelir ve hikayeyi ona anlatır. Annesi ona şunu söyler. Eğer bu savaşa gitmezsen ve Yunanistan'da kalırsan evleneceksin, çocukların olacak, sonra torunların olacak. Çocukların öldüğünde torunların seni hatırlamaya devam edecek. Fakat torunların öldüğünde seni hiç kimse hatırlamayacak der. Akhilleus bir süre düşünür. Annesi devam eder. Fakat Truva ile yapılacak olan bu savaşa katılırsan, Truva ile Spartalılar arasında olacak olan bu savaş çağlar boyunca hatırlanacak der. Ve bu savaşla birlikte savaşa katılan herkes de onunla beraber hatırlanmaya devam edecek. Ama sen bu savaşa gidersen seni bir daha göremeyeceğim der. Çünkü zaferin ve ölümün el ele olacak der. Akhilleus ise annesinin tüm bu anlattıklarından sonra savaşa gitmesi gerektiğini düşünür ve Truva'ya doğru bir yolculuğa çıkar. Burada Akhilleus'un yaşam amacının ne olduğunu sorduğumuzda cevabınız ne olabilir? Tabii ki ölümsüzlüktür. Akhilleus Yunanistan'daki en büyük savaşçı olmasına rağmen, bir yarı tanrı olmasına rağmen öldükten sonra hatırlanmak istemektedir. Ve onun hatırlanmasını, esas ölümsüzlüğe ulaşmasını sağlayacak olan şey çağlar boyunca anlatılacak olan bu hikayedir. Ve Akhilleus onun bir parçası olabilmek adına ölüme yürümeyi seçer. Kahramanın yolculuğu sonsuz bir döngüyü anlatır. Döngüler bizim hayatımızda yabancı olduğumuz şeyler değil. Evrensel sembollere baktığımızda bunu hayatımızın her aşamasında görmemiz mümkün. Kahramanın yolculuğu daireyle ifade edilir. Döngüler onun bir yansımasıdır. İnsan olarak kendi bedenimize, kendi varlığımıza baktığımızda hücrelerin dairesel bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hücreleri oluşturan organlarımızın birbiriyle kurduğu ilişki içerisinde de döngüsel, dairesel bir süreç vardır. Kalbimizden çıkan temiz kan bütün organlara gidecek, onları besleyecek ve kirlenen kan tekrar geldiği noktaya, yani kalbimize dönecektir.
Bunun yanı sıra sinir sisteminin de benzer bir ilişkiye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Beynimizden çıkan bir emir onunla ilişkili olan organa gidecek, organ beynin vermiş olduğu emri yerine getirecek ve sinyal tekrar geldiği yere geri dönecektir. Yani insan bedeni bu döngüsel süreci içinde taşımaktadır. İçinde bulunduğumuz dünyanın zamanlamasına baktığımızda da dünya kendi etrafında dairesel bir hareket yapmaktadır ve bu döngüyü yirmi dört saatte tamamlamaktadır. on iki saat gündüz, on iki saat gece bu yirmi dört saati oluşturur. Dünyanın güneşle kurduğu ilişkiye baktığımız zaman dünyanın da güneşin etrafında dairesel bir hareket yaptığını söyleyebiliriz. Ve bu dairesel hareket mevsimleri oluşturmaktadır. Her bir mevsim üç aya bölünmekte ve karşımıza yine on iki sayısı çıkmaktadır. on iki sayısı kutsal ve özel bir sayıdır. on iki imam, on iki havari, on iki burç, on iki ay, Meryem Ana'nın etra- başının etrafındaki on iki yıldız da yine bize bir bilgi vermektedir. on iki burcu oluşturan on iki takım yıldız da kahramanın yolculuğuyla ilişkilendirilebilir. Daire sembolizmi ve on iki sayısı evrensel bir semboldür ve kahramanın yolculuğunun yapı taşını oluşturmaktadır. Çünkü kahramanın yolculuğu da bir dairedir ve on iki basamaktan oluşmaktadır. Kahramanın yolculuğu bir değişim ve dönüşüm yolculuğudur. Antik dönemde kendi içine yolculuk yapmak isteyen, kendi özünü ve yaşamın gizemlerini keşfetmek isteyen arayıştaki ruhlar, içinde bulundukları coğrafyadaki tapınaklara gider ve o tapınağın bilgesinden onları değiştirecek ve dönüştürecek bilgileri alırlardı. Bilginin girdisiyle beraber gerçekleşen bu değişime ve dönüşüme bizler inisiyasyon diyoruz. İnisiyasyon, sıradan bir insan olan bireyin kendi içindeki tanrısal güce dönüşmesini sağlayan bir yolculuğu anlatır. Kahramanın yolculuğu da ister evlilik için, ister çocuk sahibi olmak için, ister kariyer hayatınızdaki hedefe ulaşmak için geçirmeniz gereken süreci anlatır.